Sevgili Diren Sanat takipçileri, Merve Polat ile birlikteyiz. Yan rol da müzikal ya da komedi dalında en iyi kadın oyuncu ödülünü aldınız.
Evet.
Sizi tebrik ediyoruz.
Evet.
Öncelikle düşüncelerinizi alalım.
Çok teşekkür ederiz. Çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıydık zaten buraya gelirken. Açıkçası aday listesinde görmüşsünüzdür. Ben de tabii ki bu adayların içinde olmaktan çok mutluydum. Fakat ödül alınca apayrı bir mutluluğa ulaştık. Biz çünkü Tiyatro Mitos ailesiyiz. Daha yeni kurulmuş bir tiyatroyuz. Bu bizim tiyatromuzun ikinci oyunu. İlk oyunumuzla da çok güzel ödüller almıştık.
Öyle mi? Çiçeği burnunda bir tiyatronun ödülü.
Evet, Çiçeği Burnu'nda bir tiyatro ve ikinci ödülünün de, yani ikinci oyunun bu dördüncü ödülü bu arada.
Çok güzel.
İlk ödülümüz değil. Çok güzel ödüllerden aldık, takdir gördük. Oyunumuz da öyle. Tabii bu benim için şahsen çok kıymetli bir ödül. Çünkü bir komedi üstadından en iyi komedi kadın ödülünü alıyor olmak gerçekten de çok mutluluk verici.
Bir de sizi biz hem tiyatrodan hem diziden de takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Aha.
Camdaki Kız'dan, oradan da gerçekten severek izledik. Çok başarılıydınız. Bir de Instagram'dan da takip ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Orada da çok başarılı minik videolar var.
Teşekkürler.
Şimdi ödül konuşmanız bizi de çok etkiledi gerçekten. Babanıza bir mesaj göndermiş oldunuz.
Evet.
Sizi oyunlarınıza motive eden güç bu mu oldu? Yani biraz oradan bahseder misiniz?
Yani şöyle, bu bir baba kız hikayesi, bu bir kız çocuğu hikayesi.
Evet.
Ben de babasını çok seven bir kız çocuğuyum. Hikayenin beni etkilediği yer burasıydı. Evet ama aynı zamanda altında da çok fazla bir alt metinleri barındıran bir oyuncunun hikayesi bu. O sebeple hem oyuncu olması, hem yan rol oluyor olması, hem de bir kız çocuğu oluyor olması sebebiyle beni aslında dört bir taraftan sarmış bir hikaye bu.
Evet. Bir kızın aslında babasına karşı ben buradayım, başardım, buraya geldiğini anlatan bir hikaye.
Yani evet, sadece babası için de değil bu arada.
Evet.
Bu sektörde, arkadaşlarının arasında, kendi hayatında kendine söylediği ben artık buradayım ve ben kendi hayatımın başrolü olacağım dediği bir yerde bir hikayeye sahip bu oyun. O yüzden de çok mutluyuz. Gerçekten de artık yan rol başrol oldu.
Yani rol başroldu. Şimdi Sadri Alışık'ın 25. yılı, ben jüri başkanıyla da röportaj yaptım, jüri üyelerle yaptım.
Evet.
Tiyatro jürisi olmak da zor çünkü 257 oyun izlemişler.
Evet.
Tiyatro ülkemizde biliyorsunuz ancak belli bir derdi, belli bir temayı, belli bir mesajı vermek isteyince insan tiyatro yapma gereksinimi duyuyor. Yani insanın en büyük motivasyonu o oluyor.
Evet.
Buradan yola çıkarak sizin vermek istediğiniz mesaj, söylemek istediğiniz söz nedir? Onu bizlerle paylaşır mısınız? Evrene göndermek <laughs> istediğiniz mesaj ne olur?
Yani zaten bizim hikayemiz yan rol aslında benim şu dönemde söylemek istediğim her şeyi söyleyen bir oyun.
Evet.
O yüzden seyircilerimize şunu söylemek isterim. Kendi içinde hayatının hep yan rolünde olan, orada olduğunu hisseden herkesi oyunumuzu izlemeye çağırıyorum. Gelsinler ve bu kız çocuğunun kendi yan rol hikayesinden nasıl başrole yürüdüğünü görsünler.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ödülünüzü tekrar tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok